Sezon finaline iki bölüm kala Eşref, yetimlerden ayrılma kararı alıyor ve birbirinden bomba olaylar başlıyor. Eşref her şeyi bırakıp Nisan'la gidecek mi? Nisan, Serdar Amir'in teklifini kabul edip yurt dışına mı çıkıyor? Üstelik çok kritik bir planla Eşref'i de götürmek istiyor. Bu konuda yaşanacak şok olay, başta Eşref olmak üzere tüm herkesi geri dönüşü olmayan bir yola sokacak. Kadir gerçekten yetimlerin başına geçecek mi? Çiğdem ve Kadir'in planı hangi sürpriz senaryoları başlatacak? Eşref'i bekleyen acı son ve sezon finalinde yaşanacak beklenmedik olay ise dizide yeni bir dönemi başlatacak. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından bahsedeceğiz. Video sonunda ise kaçırmamanız gereken bomba bir teoriyi sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Eşref ve Nisan resmen birbirlerine açıldılar, aşklarını ilan ettiler. Bu durum Eşref'in Rüyayı kalbine gömmesine ve geri dönüşü olmayan olayların başlamasına sebep olacak. Üstelik Nisan ilk etapta Eşref'i Serdar Amir'e vermedi. Eşref de Nisan'ın muhbirlik yapmadığına inandı. Bu duruma fırtına öncesi sessizlik diyebiliriz. Çünkü önümüzdeki bölümde asıl büyük fırtınalar kopacak. Bu konuda gerçekleşmesi muhtemel bomba teorimiz şöyle. Nisan Eşref'e aşık olduğunu söyleyerek artık onunla birlikte yaşamak istediğini belirtti. Aynı şekilde Eşref de Nisan'a aşık oldu. Ama önlerinde büyük bir engel var. Bu engel ise Yetimler Örgütü ve Yakup Baba. Çünkü Eşref, Yakup Baba'ya sevdaya düştüğünü söyledi ancak Yakup Baba'nın cevabı net. Yetimlerde sevdaya yer yok. Buna rağmen Eşref gözünü karartarak Nisan'ı seçecektir. Çünkü Nisan Eşref'e normal bir hayat yaşamak istediğini söyledi. Bir iş teklifi aldığını ve buralardan gideceğini söyleyen Nisan, muhtemelen Serdar Amir'in yurt dışı teklifini kabul etti. Peki Serdar Amir Nisan'a bunu ne karşılığında sağlayacaktı? Elbette Eşref'i vermesi karşılığında. Bu konuda Nisan kendince bir plan yaparak bir yandan Serdar Amir'in teklifini kabul edecek ve Çiğdem'den kurtulmuş olacak, bir yandan da Eşref'i ikna ederek birlikte uzaklara gitmek isteyecek. Nisan'a aşık olan Eşref ise aşkını tercih ederek yetimlerden ayrılma kararı alacak. Buraya kadar her şey normal kabul edilebilir. Fakat elbette işler Nisan ve Eşref'in istediği gibi gitmeyecek. Tam birlikte gitme kararı aldıklarında muhtemelen Eşref, Nisan'ın aslında gerçekten muhbirlik yaptığını öğrenebilir. Çiğdem'in B planı, Kadir'le yapacağı işbirliği ve Serdar Amir'in sürpriz hamleleri işleri geri dönüşü olmayan bir yola sokacak. Böyle bir durumda Eşref gerçek anlamda yıkılacaktır. Yetimlerin başına geçmek yerine aşkı tercih ettiği için kandırıldığını hissedip büyük hayal kırıklığına uğrayabilir. Asıl büyük bomba ise sezon finaline patlayacak. Çünkü Eşref'in sezon finalinde Nisan'ın aslında rüya olduğu gerçeğini öğrenmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim diğer bomba sürprizlere. Kadir tam yerin dibine girmişken bir anda piyango vurmuş gibi göklere çıkacak. Çünkü Eşref, Nisan için yetimlerin başına geçemeyecek. Yakup Baba'nın Eşref'ten sonraki diğer adayı Kadir oldu. Üstelik Eşref, Kadir'in ihanetini kimseye söylemeyecek.
Çünkü Kadir'in ihanetinin kişisel olduğunu ve yetimlere zarar vermeyeceğini biliyor. Normalde İstanbul'da tüm konsey toplanıp Eşref'e biat edilecekti ancak dengeler değişiyor. Yetimlerin başına Kadir'in geçmesi bekleniyor fakat bu durum kısa sürecek. Yakup Baba'nın yakında ölecek olması, Eşref'in Kadir tarafından ihanete uğraması ve son olarak aşkını yetimlere tercih ettiği için pişman olacak olması tüm işleri değiştirecek. Üstelik Eşref'in yetimlerden ayrılacağının bir başka sinyali de şu oldu. Eğer Kadir başa geçerse ve konseyle birlikte biat etme töreni düzenlenirse Eşref zaten Kadir'e kesinlikle biat etmez. Kısacası Eşref kısa süreliğine hem yetimlerden ayrılacak hem de Nisan'dan umduğunu bulamayacak. Diğer yandan ruh hastası Çiğdem ve Kadir'in planı ise dizideki dinamikleri değiştirecek. Anlaşmaya göre Kadir Çiğdem için Serdar Amir'i devreden çıkaracak. Çiğdem de Kadir'e Eşref'i verecek. Böylece Çiğdem ve Kadir düştükleri yerden kalkmış olacak. Serdar Amir de bu süreçte boş durmayacak. Çünkü hem Çiğdem'i hem de Eşref'i bitirmek istiyor. Ama bunu yaparken kendisi bitebilir. Sonucunda ise son sözü hep olduğu gibi Eşref söyleyecek. Çünkü Eşref bitti demeden bitmeyecek. Ayrıca Nusret Ağa'nın ölümüyle aşiretin işi bitti ancak Nimet'in söylediği şimdilik gidiyoruz sözü geri geleceklerinin sinyali oldu. Özellikle intikam isteyen Seypo sezon finalinde büyük bir sürprize imza atabilir. Şimdi gelelim bomba teorimize ve sürpriz ilişkilere. Dizinin afişindeki şu detay dikkatleri çekti. Müslüm ve Gürdal Eşref'in yanında duruyor. Bu, Eşref'in daima arkasında olduklarını, koruyup kollayacaklarını gösteriyor. Ancak afişte Profesör Faruk, Eşref'in yanında veya arkasında değil, Eşref'in düşmanları olan Kadir ve Çiğdem'in tarafında duruyor. Bu da akıllara ileride Profesör Faruk'un ihanet edebileceği ihtimalini getiriyor. Sizce Faruk, Eşref'e ve yetimlere ihanet eder mi? Fikir ve düşüncelerinizi mutlaka yazın. Öte yandan dizide önceden bahsettiğimiz üç ilişki giderek gelişmeye başlıyor. Afra gönlünü iyice Faruk'a kaptıracak. Ancak eski eşi Ayten'i geçmişten bu yana unutmayan Faruk ilk etapta Afra'ya karşılık veremeyebilir. Gürdal iyiden iyiye Ceren'le iletişimini artırıyor ve bu ikili arasındaki etkileşimler artarak devam edecek. Son olarak Müslüm ve Irmak arasında da önümüzdeki süreçte bir ilişki başlayacak. Hatta Irmak'ın başı belaya girdiği zaman Müslüm kendini öne atarak bir bakıma onun için ölüme atlayacak. Bu da yeni bir aşkı alevlendirecek. Yeni videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.